Night Gamers'tan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Güray. Bugün sizlerle birlikte ekranda görüldüğü gibi Stranded Deep'in 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar size hemen oyunun bu sefer ana menüsüne başladık biliyorsunuz. Size bir sürprizim var. Hemen göstereceğim o sürprizi size. Siz de umarım mutlu olursunuz. Bir de hemen başta ben bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Ben bu videoyu çekip atmam 5-6 saat sürüyor. Bir kere saat 5'te mi ne uyumuştum akşam. O yüzden yani beğenirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Yani beni mutlu etmiş olursunuz. Abone olan herkese de şu oyunumuz başlasın da bir zahmet. Loading 88 oldu daha. Yükleme he fullendi. Gördüğünüz gibi yeni üyemiz var. Beyler bayanlar, bunun adı Sharky. Köpek balığı avladım videonun dışında. Aslında çok videonun dışında sayılmaz. Aslında ben videoyu çektim bunu avlarken. Ama arkadaşlar şey olmuş. Böyle çok kısa olmuş video. Ben de o yüzden atmadım videoyu. Evet. Ve gördüğünüz gibi yeni üyemiz Sharky. Merhaba Sharky. Merhaba abi. Mutlu musun? Videoya çıkıyorsun. Evet abi. Teşekkürler abi. Bu beni şurada bir kere ısırdı da sonra ta şuraya falan gitti. Oradan aldım getirdim ben buraya. Dat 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 dat. Bay Yengeç. Efendim abi. Hadi gel geziyoruz. Gezeceğiz Bay Yengeç. Yaşasın. Eski günlerdeki gibi. Bay Yengeç. Ne eski gün, daha 2-3 bölüm oldu. Ne eskisinden bahsediyoruz? Aa dur, taş var. Taş var burada. Şunu da bitecek. Şunu da değiştirelim. Beyler. Ana bu ne? What the hell? Bu ne? Sen nesin? Seni aldım. Okuyabiliyor musun seni? Okuyamıyorum ben seni. Beyler bir dakika. Ben hemen şunu şu taşın üstüne koyup geleyim de belki geçen bir tane pilot görür bunu. Şu ateşin dumanını görmeyecek, bunu görecek. Evet. Çok mantıklı. Evet. Kal orada. Bay Yengeç. Efendim abi. Bekliyorum. Bekliyorsun beni. Evet abi. Gel buraya abi. Neredesin? Korkuyorum. Geldim Bay Yengeç. Sakin ol ya. Bu sen misin Bay Yengeç? Evet benim. Haydi tamam o zaman gidiyoruz Bay Yengeç. Gel. Gel gidiyoruz. Gidiyoruz. Şu bıçağı da değiştirelim, durun. Şu şeye gidince, o craft yaptığımız yerlere gidince. Aha beyler, deneyelim mi yine şansımızı? Tamam deniyoruz beyler sizin için.
Gelsin. Gelsin buraya beyler. Ben böyle vurdum vurdum vurdum. Aha bir kere vurdum beyler. Artık o bizim buraya gelmesi lazım. Buralarda gezinecek o. Evet evet evet. Videomuzun adı Sharky. Yeni üyemiz Sharky olacak videomuzun adı. Bunlar arkamıza dönünce geliyorlar ibişler. Senin ağzını yırtarım ha. Bak birinizi öldürdüm bak diğerlerinizi de öldürürüm bak çok yaklaşma. Oğlum bak git. Oğlum bak git la git. Oğlum bir vuramadım ben sana ya. Oğlum ağzını yırtarım senin ha. Dur. Çünkü buna arkamızı dönünce hızlanıyor, saldırmaya başlıyor. Nedense. Nerede bu ya? Her neyse akşam oluyor. Biz hemen uyuyalım. Durun şunları almayı unuttuk. Bay İngiliz'i de unutmayalım beyler lütfen. Bay İngiliz'i de unutmayalım. Değil mi Bay Yengeç? Evet beni unutmayın. Tamam Bay Yengeç. Kimse seni unutmayacak. Ama susarsan. Tamam sustum. Hep, hep. Sustu Bay Yengeç. Evet. Bay Yengeç sustu. Ale, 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 ale. Biz açız değil mi hayvan gibi? Hem de nasıl? Aha! Sis bastırdı. Sis. Şunlardan yiyelim. Bir dakika ben şunları atayım bir şuraya. At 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 at. Hadi bakayım. Şundan bir tane knife yapacağız şimdi. Yani kılıç ne ya? Bıçak. Zaten biliyorsunuzdur. Hop. Knife. Dat dat da dat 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 da dat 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 dat. Kırık X yapacağım bir de. Çünkü bizim şu elimizdeki şu baltayı şey için kullanacağız. Köpek balığı kesmek için. Köpek balığı. Ara dur. İç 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 iç. İç. Sonra bir de bundan iç. Fullendi mi? İşte bu kadar. Ben biliyorum. Daha dur onunla değil. Bununla. Heh. Vur. Uhu. Vur. Vur. Vur adamım. Vur. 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 Kır. Çakasının üstüne bir tane böyle. Vey vey. Bununla keselim yeter artık. Adam doymazsa ayıdır bu zaten. Hadi. Bam. Bang. Şuna kes. Ye. Adam adayı yiyecek bıraksak ya.
Evet, doldu. Doymasaydı bir de. Patates. Durun. Bizimkiler de acıkmıştır. Bunlar da patates verelim. Beyler patates yer misiniz? Evet, ben çok acıktım. Buyur Bay Yengeç. Bu senin patatesin. Bu da senin patatesin. Al. Al bunu Sharky. Bu da senin patatesin. Abi beni ittin. Gördün mü Bay Yengeç? Bağırma bana. Hemen şuradan şunları keselim. Evet. Sis de gitti. Çok güzel oldu. Köpek balıkları öldürmesi böyle X. Şöyle X bulduğunuzda bir konuşamadım. Ya da maçete bulduğunuzda çok kolay oluyor arkadaşlar. Sadece şöyle bir adanın kenarına gelmesini bekleyin. Sonra gelince o zaten canı azalınca kaçar beyler. Kaçtığı zaman peşinden gidin, bir kere vurun o elinizdeki şeyle. O ölür zaten. Ya şunları da şu ateşe koyalım da şu sönmesin ya. Şunu koy. Nerede benim baltam? Yedek baltam. Heh. Burada. Kırıl dostum. Sonra bunlardan biriyle kopacağız. Kop kop. Gel bakayım sen. Gel. Gel, ağzını yırtarım bak senin. Kapı. Kapı da bulmak istiyorum. Neden hangi Enes Batur'dan biliyorsunuzdur zaten. Bilmiyorsanız da izleyin derim ben Enes Batur'u. Hey. Pat. Kü. Çat. Ağaç neden beni ittiriyorsun? Sen ben misin? Hadi kırıl artık. Kırıl. Kırıl. Kırıl bir zahmet. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Sonra şunu kopacağız beyler. Kopacağız. Kop kop. Kırıl artık bir zahmet. Lütfen. Lütfen kırıl. İşte bu kadar. Bundan kopacağız beyler. Hazır mısınız? Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra bayağı bir böyle başka adalara gideceğiz. Böyle yeraltı keşifleri yapacağız. Çünkü kasıldık bayağı bir. Evet. Şimdi beyler. Şimdi ne zamanı? Kopma zamanı adamım. Lan dur. Üstüne bin. Üstüne bin. Evet. Wii, wii, wii. Durun bir dakika. Şurada lighter var diye onu alalım. Light, link, lighter, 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 lighter. Evet, anam. Canım acıdı. Abi bana ücret ver. Ne ücreti lan? Seni oraya ben getirdim. Ücretli.
Vermiyorum sana ücret. Ben başkasıyla gideceğim. Sen ücret istiyorsun. Hepimiz istiyoruz ücret. Sen istiyor musun? Hayır, ben istemiyorum. Beni besle yeter. Tamam, bak gördün mü? <laughs> Şizofren olduk. Ağaçlarla konuşuyoruz. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.